Fethi Sekin, A B D'nin o kaos planlarına karşı, Amerika'nın yaratmaya çalıştığı o iktidar seçeneklerine karşı son kurşununa kadar savaşmıştır.
P K K ve FETÖ'ye kol kanat gerenlere nefes aldırmayacağız.
Uğur bir mirası, bir bayrağı devralmış.
Uğur Mumcu'nun mirası bir kere her saniyede, her nefes alışta vatanımıza, milletimize bağlılık, devrim.
seksen dört milyon ve yüz binlerce işletme özel şirketlerin yirmi bir tekelin insafına bırakılamaz.
Türkiye, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özü bir, sözü bir, davası birdir.
Türk kadını vatanının bağrına dayanan hançeri çıkarandır. İstiklali ve istikbali için en önde savaşandır.
Burada kimleri görüyoruz? Geleceğin futbolcularını, geleceğin handbolcularını, bayrağımızı daha da yukarıya taşıyacak olan genç kardeşlerimizi görüyoruz.
Bir ülke özgürleştikçe üretebilir. Bugün de Türkiye'nin özellikle savunma sanayi alanında üretiyor olmasının sebebi ikinci İstiklal Savaşı'nı veriyor olmasıdır ve emperyalizme karşı mücadele ediyor olmasıdır. Garo Paylan'ın açıklamaları bir kez daha göstermiştir ki H D P Türkiye'nin birliğine ve bütünlüğüne düşmanlığın merkezidir. Çünkü H D P P K K'dır. Zalimleri berbat eden mazlumların birliğidir. Gün bizim için birlik olma günüdür. Gün emperyalizm destekli teröre karşı mücadele günüdür. Şimdi hep birlikte intifada zamanıdır.
Yaşasın Türkiye Gençlik Birliği!
Burada arkadaşlığı, paylaşmayı, dostluğu büyüteceğiz. Burada sevgiyi büyüteceğiz. Burada çözümü büyüteceğiz. Burada Türkiye'nin yarınlarını ellerimizle kurmayı büyüteceğiz.
Şimdi yine söylüyoruz. Bizi batıdan ithal kavramlarla tanımlayamazsınız. Bizi kalıplara sıkıştıramazsınız. Bize bu toplumsal çürümeyi dayatamazsınız.
Şimdi bir kez daha söylüyoruz. Amerikan askerlerinin kanlı postalları vatan topraklarımızda gezemez. Bir kez daha gelirlerse yine çuvallarımızla onları karşılamaya hazırız.
Üniversitelerimizde L G B T dayatmasına izin vermeyeceğiz.
O T G B'lilere engin bozkırlarda açan çiçekler derdi. Şimdi ona bir müjde getirdik. Engin bozkırlarda açan çiçekler bütün yurdu, bütün Anadolu'yu sardı ve bu büyük mücadeleyi zafere ulaştırmak üzere.
Mafsal yerinden oynamıştır. Millet ayağa kalkmaktadır. Gençlik ön safa geçmektedir. Genç Türklerin vatanın kaderini belirleyeceği günler bir kez daha gelmiştir.
Madencilerimizi madenin altına canı pahasına girmeyeceği bir Türkiye'yi kurmak için Türkiye Gençlik Birliği olarak görev başındayız.
Siyasi partiler kendi öz kaynaklarıyla yarışsın. Kaynaklar üretime, gençliğe, millete ayrılsın. Bu sistemin partileri gençliğin derdini, sorununu dile getirmiyorsa, buradan bir haberse o zaman biz buraya müdahale edeceğiz demektir. Biz buraya gireceğiz demektir ve kendi meclisimizi, kendi Türkiye'mizi oluşturmak için öne çıkacağız demektir. Türk gençliğinden L G B T aktivisti çıkmaz, kahramanlar çıkar, Mustafa Kemaller çıkar, Mehmet Akif'ler çıkar, Ömer Halisdemir'ler çıkar.
Türk gençliği olarak Amerika'ya, onun terör örgütlerine, P K K'ya boyun eğmeyeceğiz. Ülkemizin hiçbir yerinde ne terör istiyoruz, ne H D P istiyoruz. H D P kapatılmalıdır.
Sinirimiz bu bozuk düzene. Bize siyasetle uğraşma, biz senin yerine yönetiriz diyenlere aldanmıyoruz.
Türkiye'ye yönelen tehditler, Türkiye'nin ya saldıran terör örgütleri, Türkiye'nin kıyılarında bugün denizlerinde ona yönelen silahlar hepsi NATO'nun ve Amerika'nın silahlarıdır. Bunu çok iyi biliyoruz. Aynı yüz yıl önce olduğu gibi Türkiye ve Rusya'nın kaderi burada birdir. Vanlı gençler aydınlığa çıkmak istiyor. Van'ın çocuklarının kaderi H D P kapısından daha kaçırılıp, annesinden, ocağından kopartılıp Amerika'ya asker olmak değildir.